Evet gönül dostlarım, güzel mi güzel bir prensesimi yolcu ediyorum. Feyza'cığım, şu anki duygularını alabilir miyim?
Şu an duygularımın tarifi yok. Çok heyecanlıyım. Güzel bir gün beni bekliyor umarım.
Evet annem, Rabbim seni yerine yakıştırsın. Çok güzelsin, prensesler gibisin. Nisanur Moda Evi'nin şöyle bir ellerini bir aç bakalım, bir görelim. En güzel modellerinden birini giydin. Aşk perisi modelimiz değil mi? Şöyle bir dönebilir misin güzelliğim? Harikasın anneciğim. Harikasın. Mutluluğun daim olsun.
Amin inşallah.
Evet, damat giyinmemiş ama olsun, yine de bir aç kapıyı, bir merhaba de bakayım ona.
Teşekkür ediyorum.
Hasretin yükle gemilere, yükle açılsın denizlere. En yakın liman bilinmez bir yerde.